Kızlar bir güzel şöyle hava atsanıza ya. Tamam canım, tamam canım. Yarın okul var. Tamam canım, tamam canım. Yarın parti var. Mutlu bir hayata siz de geleceksiniz. Hangi kız daha güzelse yoruma yazın. Tamam canım. Haydi yarın okula hazırlan. Yarın hediye hediye parti var. Hadi canım yarın okula hazırlan. Ortadaki benim yanlar kanka. Haydi canlarım. Laura, Sara, haydi başlayın Laura. Elif, haydi başlayın. Ortadaki Sara, yandaki sağ, yandaki sağ.